Ben sana aşık olduğumda on beş yaşındaydım. Geceleri seni düşünüp uykusuz kaldım. Sen deyim, bana sevgilim dediğinde... ...nefes Ben sana karşı bir şey hissetmiyorum anne. Başka biri var değil mi? Ama seni çok seviyorum. Ama ben seni... ...o anlamda sevmiyorum anne. Canım, ben bunu... Neyi yapamazsın? Ben... ilişkiye devam eder. Hayatımda gördüğüm en acımasız insan. Hakan'ın kardeşinin üniversitede öğretmeniyim. Kardeşin mi? Yani kuzenim ama kardeş gibiyiz. Anladım. Hangi bölüm? Tarih. Tarih pek ilgi alınmıyor değil. Ben daha çok bugünle ilgileniyorum. Bugünü anlamak için geçmişe bakmak gerekir derler. Ben bugüne bakıp... ...geleceği planlamayı tercih ederim. O <laughs> bir çocuk. Kim bir kimsesi yok ya Allah'ın bir kolu yok. Sokakta gece aç bile aç perişan. Soğuktan it gibi titremek nedir bilir misin sen? Böyle, böyle, böyle it gibi titriyor çocuk. Bir gece, tek bir gece bir yere sığınabilmek için kaç kapı çalması gerekir biliyor musun? Sen düşündün mü? Söylesene. Düşündün mü?